Swedish design usually is very functional and very clean aesthetic. So it's beautiful, but it's beautiful in a very clean and simple way.
Tasarım açısından baktığınızda belki de en doğru başlangıç cümlesi şu. İsveç tasarımını değerlendirdiğinizde ihtiyacınız olan her şey, istemediğiniz hiçbir şey. İskandinav tasarımlarında insanların hayatını karmaşıklaştıran detaylar göremezsiniz. Doğadan ilham alan yalınlık nefes almanızı sağlar ve yine bu yalınlık tasarımları aslında zamansız kılar.
Hälsa, İsveç dilinde sağlık anlamına geliyor. İsveç tasarımının merkezinde insan ve insan sağlığı var. Doğa ve doğallık ile teknolojiyi harmanlıyor. Günlük hayatın mottosu olan Lagom, ne eksik ne fazla, tam kararında anlayışı ile sadelik ve ihtiyacın en doğru tasarım ile insanın hizmetine sunmasını sağlıyor.
İskandinav tasarımı, işlevselliği güzellikle birleştirmeyi amaçlayan minimal, temiz bir yaklaşımla karakterize edilir. Odak noktası basit çizgiler ve aydınlık alanlar üzerinedir. Tipik olarak İskandinav tasarımında gereksiz hiçbir şey yoktur. Herhangi bir ürünün temel unsurlarını sergileyerek gereksiz olanı geri alır. Tasarım felsefemizi insan dokunuşu olarak adlandırıyor ve tüm duyularımıza hitap edecek tasarımları hayata geçiriyoruz.
İsveç tasarımı özgünlük, ilham verme, esasında abartıdan uzak olma ve yalınlığı ifade ediyor. İsveç tasarımlarına baktığınızda sürdürülebilirlik her zaman temel noktada oluşuyor. İsveç tasarımları bazen çok yalın da gelebilir ama burada önemli olan şey genel anlamda konforu sunması, güvenli olması ve özellikle sürdürülebilir bir şekilde geleceğe de doğaya da katkı sağlayacak bir bakış açısıyla ilerlemesidir. O yüzden İsveçli bir markada bulunduğum için ben de çok mutluyum.
Bizim için İsveç tasarımı sadedir, yalındır, rafinedir, ulaşılabilirdir ama aynı zamanda lükstür.
İsveç tasarımı ilhamını doğadan ve ışıktan alır. Zorlu doğa şartları az ile çoka ulaşmaya zorlar. Işık azdır. Dolayısıyla gereksiz detaylar yerine mümkün olduğunca ışık ve işlevsellik ile tasarım şekillenir. Doğaya karşı değil, doğayla birlikte tasarım anlamlıdır.
Swedish design means minimalistic design with clear lines combined with functionality. Our office here in Istanbul is filled with Swedish furniture, Swedish lighting and Swedish solutions that create a flexible and beautiful workspace that makes my colleagues and me happy to go to work every day.
IKEA özelinde İsveç tasarımdan bahsedecek olursak, sizinle duygusal bağ kuran, yeri geldiğinde gülümseten bir tasarım dilinden aynı zamanda bahsetmek mümkün. Bu kadar net bir görsel kimliğinin olması İskandinav tasarımının, İsveç tasarımının sanırım aynı zamanda gelenekle bağlantısını koparmamasında da görüyoruz. Yine geleneksel bir takım motifleri zamanın ruhuna uygun olarak, günün şartlarıyla ve tasarımın girdilerine ek olarak stilize ederek kullanan ama böylelikle özgün kimliğini sürekli muhafaza eden bir dil de oluşturuyor İskandinav tasarımı.